yirmi bin dört yüz yetmiş üç Yüceler Yücesi ALLAH'ımız. Elp kalpten iman. Yüceler Yücesi ALLAH'ımız. Yüceler Yücesi ALLAH'ımız, ey Yüceler Yücesi ALLAH'ımız. Yarattığın vücudumuza taktığın gözlerle yarattığın eserlerini seyrettiriyorsun. Verdiğin akıl kuvvetiyle sonsuz sanatının inceliklerini düşündürüyor, tefekkür ettiriyorsun. Zat-ı Ali'ne sonsuz hamdü senalar olsun, verdiğin nimetlerine layık şükürler edemediğimizi biliyoruz. Verdiğin göz nimetine, verdiğin konuşma nimetine, verdiğin duyma nimetine, verdiğin tutma nimetine, yürüme nimetine ve gözle görmediğimiz akıl ve nefes nimetlerine, yedirdiğin içirdiğin nimetlerine ve bütün nimetlerine sonsuz şükürler olsun. Azametinin ve sonsuz yüceliğinin hürmetine şükrümüzü kabul eyle, sonsuz merhametinin hürmetine kusurlarımızı bağışla, affet, zatına layık kul olmamızı, rızana uygun yaşayıp iman etmemizi, ömrümüzü hayırlı iş ve icraatlarsa geçirip tertemiz kalp ile zatına kavuşmamızı nasip eyle. Bizi ve sevdiklerimizi ve bütün müminleri yangınlardan, zelzelelerden, su baskınlarından, yarattığın görünen ve görünmeyen her çeşit tehlikelerden, iptilalardan muhafaza et. Dünya hayatımızı, ahiret hayatımızı, kabir hayatımızı selametli ve huzurlu yaşat. Ey sonsuz merhamet sahibi ALLAH'ımız, bize ikram ettiğin vücudumuzun sıhhatini devamlı eyle, her çeşit hastalıklardan ve kederlerden, kaza ve belalardan muhafaza eyle. Muhakkak ki her şeyi sen yarattın, istediğin zamanda yok ediyorsun, var eden de sensin, yok eden de sensin, öyle olduğu için biz başka kimin kapısına gidebiliriz? Tek ilah bir Allah sen olduğuna göre bizi yüce kapından kovma, acı ve merhamet et. Ey merhametlilerin en merhametlisi can ve ruhumuz ALLAH'ımız! Bizi hastalıklardan, sıkıntılardan, günahlardan yıka, tertemiz yap, bize rıza boyunduruğu tak. O boynumuza taktığın boyunduruk bizi cennetine, cemaline götürsün, dünya hayatımız ve ahiret hayatımız selamet ve huzurlu geçsin. Zat-ı Ali'nin sonsuz rahmetinden üzerimize devamlı yağdır. Ey cömertlerin en cömertlisi olan ALLAH'ımız! Dualarımızı Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ve bütün sevdiklerinin hatırı için kabul eyle. Yüceliğinin sonu olmayan sonsuz yüce ALLAH'ımız, bu, yazdırdığın nasihatlarımızı evladı iyalimize, gelecek olan mümin kardeşlerimizden merak edip okuyan, manevi kardeşlerime duyur. Ve Zat-ı Şerif'inin muhabbet çemberinin içine al onları, şeytandan, şeytana uymuş insanların şerrinden ve görünen görünmeyen bütün tehlikelerden muhafaza et, amin. Bizi ve bizden sonra devam edecek neslimizin devamı olan evlatlarımızı ve torunlarımızı Zat-ı Ali'ne emanet ediyorum. Çünkü bize musallat ettiğin şeytandan bizleri ancak sen korur ve muhafaza edersin. O öyle bir düşman ki onu biz görmüyoruz, o ise bizi ve zayıf olan yönlerimizi görüyor, günaha sokuyor, sen ise onun her halini gördüğün için kurduğu tuzakları da görüyorsun.
Ey her şeyden haberdar olan sonsuz kudret sahibi ALLAH'ımız, bizi ve sevdiklerimizi onun kurduğu tuzaklara düşürme, içimize sokma ki, aklımızı şaşırtmasın, fikrimizi bozmasın, bizi zarara sokmasın, yanından kovduğun gibi bizim içimizden ve yanımızdan da kov, rahmetinden ümidini kestiğin gibi bizden de ümidini kestir, son nefesimizi verinceye kadar bizi ona yaklaştırma, bizi hıfzı himayende tut. Her zaman olduğu gibi bu zaman da şeytan kullarını şaşırtmaya, onları kin ve nefret girdabına sokarak muhterem Hazreti Ebubekir Efendimizin halifelik zamanında ekilen fitne tohumunun, Kerbela hadisesinde sulandırılarak besletilip bugünlere kadar getirmeye, biz Müslümanların arasını ayırmaya devam edenler var. Şeytanın kontrolüne giren bu kulların geçmişte yapılmış işlerin, yanlış veya doğru ki, onun özünü bilen sizsiniz, matem tutuyoruz bahanesiyle kin ve nefret saçmaya devam ediyorlar. Dini mübin için şehit olan Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ebubekir Efendimiz'e, Resulullah, S A V, Efendimizin muhterem zevcesi Ayşe validemize edeple alakası olmayan sözler söyleyerek hakaret ediyorlar. Ya Rabbi şahit ol, biz onları kınıyoruz. İnanıyoruz ki, Hazreti Ali Keremellahu Vechhe Efendimiz onun yolunu saptıran bu kullarından mahşer günü davacı olacaktır. Çünkü onu sevdiğini söyleyen bu kulların birçoğu Hazreti Ali Keremellahu Vechhe Efendimizin sünneti adetini yerine getirmiyorlar. Ya Rabbi şahitsin ki, biz hiçbirini ayırmıyor, bütün din büyüklerini seviyoruz. Onları eleştirme yetkisini kendimizde görmüyoruz. Öyle inanıyoruz ki, geçmişte bugünlerimizde ve gelecek günlerde vuku bulmuş ve olacak hadiselerden sonra dünya hayatı biten her kulun zatı alinize kavuşmuş ve kavuşacaklardır. Kimin haklı kimin haksız olduğunun kararlarını siz vereceğinize göre, biz onların gıybetlerini yaparak neden günaha girelim? Zaten geçmişte olan bu hadislerin sorumluları kabir suallerini vermişler, hak ettikleri karşılığı görmüşlerdir. Sonsuz kudreti ilahi yüce Allah'ım, ne olur o günkü vakaları bugünlere taşıyan, ağıt yakarak lanet okuyan bu kullarını onları zincirler ile öldüren şeytandan kurtar artık ki, birlik beraberlik kurulsun. Çünkü kendi kendilerine azap ediyorlar. Bir de en önemlisi dünya hayatları da boşa geçiyor. Muhterem kardeşlerim, Hazreti Allah, C C, ayeti kerimesinde böyle sapık kullarını kastederek buyuruyor ki, onların bütün yaptıkları boşa gitmiştir. Tevbe on yedi, diğer bir ayeti kerimede ise, dünya hayatında çalışmaları boşa gitmiştir, oysa onlar güzel iş yaptıklarını sanıyorlardı. Kehf yüz dört. Hasbünallahu ve nimel vekil nimel mevla ve nimel nasır gufraneke Rabbena ve ileykel masir, velhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Ey merhametinin sonu olmayan Allah'ım, yapmış olduğumuz duamızı sonsuz merhametin ile ve Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hatırı için ve onun yoluna devam eden vekillerinin hatırına kabul eyle. Amin amin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kalpten İman Yusuf Kutan. Top.